Sütle güçleniyorum.
Ha? Eh? Riko, Riko, Riko neredesin? Ha?
Ha!
E, dikkatli ol Riko.
<laughs>
Hazırsan bunları gönderiyorum.
Ha? Ha? Hmm. Hmm. Ha? Aa! Ah. Hmm. Ha? Hı? Aa! Hı. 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 Hı.
Hı.
Hmm. Hmm. Kitapların üstü tozla kaplanmış.
Hadi Riko, hemen temizleyelim. Yoksa annen seni azarlar.
Peki temizleyelim. Aha. Ha. Hı. Hı. Hmm. Q, oradan sakın ayrılma. Şimdi toz canavarını mahvedeceğim. Sabırlı ol. Hmm. Ha. Ha. A? Hmm. Ha? Hmm. İyi. Hmm. Evet, sonunda. Üst tarafın temizliği bitti. Ha? Çok teşekkür ederim Q.
Riko, neden hep heyecanlısın? Sen hiç yorulmak nedir bilmez misin?
Yorulmuyorum çünkü annem bana her zaman içmem için süt veriyor.
Oh, anladım. Demek bu yüzden bu kadar hareketlisin.
Hmm. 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 Q, hep merak etmişimdir. Süt nasıl oluşuyor anlatır mısın?
Demek öğrenmek istiyorsun. İnekler ot yer ve bu otlar sindirim sisteminde sindirilir. Ve orada belli işlemlerden geçerek işlenir. Aslına bakarsan Riko, her şey tam olarak buradan başlıyor. Ondan sonra ortaya çıkan besin ve protein vücut tarafından emilerek enerji haline gelir. İnek bunu süt olarak üretip insanlara faydalı hale getirir. Enerjiyi artıran protein kalsiyum içerir ve böylece kemikleri, dişleri, saçları güçlendirir.
Bu harika. Şimdi anladım. Maşallah. Q, hadi o zaman temizliğe devam edelim. Pekala, artık temizlik sırası sende. Başlayabilirsin.
Ha? Ya.
Özür dilerim arkadaşlar. Görünüşe göre Çu çok fazla robot sütü içmiş. <laughs>
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Sizin için sağmal hayvanlarda da kesin olarak ibret vardır. Nitekim size hayvanın karnında besin artıklarıyla kan arasında oluşan içenlere lezzet veren saf süt içiriyoruz.
Kalila, Kalila, haydi otur yanıma. Kalila, Kalila, anlat bana Kalila.